Gençler herkese merhabalar. Geçen dersimizde pozitif tam sayıların çarpanları veya bölenleri ifadesini görmüştük. Konu anlatımını yaptık. Şimdi bunun kazanım kavrama testini çözüyoruz. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi doksan altının tam sayı bölenlerinden biri değildir? Yani doksan altıyı tam olarak bölmesini istiyoruz. Çarpanlarından biri olmasını istiyoruz. doksan altıyı kırk sekize böldüğümüz zaman iki defa vardır. Yani tam olarak böler. doksan altıyı otuz ikiye böldüğümüz zaman üç defa vardır. Yani tam olarak böler. doksan altı on sekize tam olarak bölünmez arkadaşlar. doksan altı altıya bölündüğü zaman on altı defa vardır. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktı. kırk üç sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kaçtır denilmiş. kırk üç sayısı özel bir sayı. Daha sonra göreceğiz. Asal sayı arkadaşlar. Bu sayılarımız sadece kendisine ve bire bölünür. Dolayısıyla bir artı kırk üç toplamda da kırk dört doğru cevabımız olur bu soru için diyoruz. Tamam. Geçiyorum üçüncü soruma. kırk sekizin kaç tane tek çarpanı vardır diyor. Bunu da yazmamız gerekiyor. Yani kırk sekiz sayısını aldım. bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, altı çarpı sekiz. Bundan tek olanları işaretlediğimizde iki tane sayının tek olduğunu görebiliriz. Doğru cevabımız da B seçeneği olacaktı bu soruda. Geliyorum dördüncü soruma. Aşağıdaki sayılardan hangisinin pozitif çarpan sayısı tek sayıdadır diyor. Şimdi bununla alakalı sorular çözdük. Test sorusunda karşımıza yine geldi. Çünkü önemli bir bölüm, tamam mı? Yani bu soruya şöyle bir yıldız atalım. Bu yeni nesil sorularda da mutlaka kullanılır. Neydi burada dikkat etmem gereken şey? Herhangi bir sayının karesi olarak yazılan sayılardan bahsediyorduk. Burada altmış dört sayısı sekizin karesidir. Dolayısıyla doğru cevabımız da altmış dört olması gerekiyor gençler. Tamam mı? Teker teker bunların çarpanları kaç tanedir diye bakmak zorunda değiliz. Bu bilgi bizim için altın değerinde. Beşinci soruya geldiğimizde yetmiş ikinin çift çarpan sayısı tek çarpan sayısından ne kadar fazladır? Yani çarpanlarını yaz abicim diyor. Yazalım hadi. yetmiş ikide bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı on sekiz, beşe bölünmez. altı çarpı on iki, yediye bölünmez, sekiz çarpı dokuz. Benden istediği şey neydi arkadaşlar? Tek çarpan ve çift çarpanların farkını istiyorum diyordu. Tek çarpanlarımız bir, üç ve dokuz. Toplamda da bizim on iki tane çarpanımız var. Dolayısıyla on ikiden üç çıktığı zaman dokuz tane burada çarpanlarının farkını bulmuş olduk. Altıncı soruya geldiğimizde aşağıdaki sayılardan hangisinin kendisi hariç çarpanların toplamı yine kendisine eşittir? Önemli bir sayıdan bahsetmiştik arkadaşlar. Hatırlarsanız yirmi sekiz sayısından yirmi sekiz sayısı bir çarpı yirmi sekiz, iki çarpı on dört, dört çarpı yedi. yirmi sekiz istemiyorum ben diyor. Kendisi hariç diyor ya. Bunu alma diyor. Almadığımız zaman geriye kalan şuradaki sayıların toplamları da yine yirmi sekiz yapıyor. Yani doğru cevabımız B seçeneği yapıyor. Buna örnek olarak bir de ne vermiştim ben? altı sayısı vermiştim. Unutmayın.
beş B iki basamaklı doğal sayısının diyor, sayısında diyor. B yerine aşağıdakilerden hangisi yazılırsa çarpan sayısı en az olur diye sormuş. Şimdi aşağıdakilerden hangisi yazılırsa dediği için aşağıdakilere göre bakmam lazım. Buradaki sayı elli altı yapar, bu elli yedi yapar, bu elli sekiz yapar, bu da elli dokuz yapar. Benim burada aradığım şey sadece kendisine ve bire bölen, bölünen sayı. Dolayısıyla doğru cevabımızın elli dokuz olması gerekiyor. Buradaki elli altı çift sayı olduğu için ikiye bölünür, elli altıya bölünür, bölündüğü zaman yani bir sürü çarpan çıkar ortaya. Buradaki amacımızın az bölünen sayısıydı. Tamam mı? Geçiyorum sekizinci soruya. Demiş ki çarpanları toplam yirmi sekiz olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Yine bunları yazmanız gerekiyor. Hızlı olmak gerekiyor. bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. Sonra terse döndüğü için bu şekilde kalsın. Bunların toplamları yirmi sekiz sayısını verdiği için doğru cevabımız A seçeneği oluyor bu soruda. Yani bunda biraz şansımız yaver gitti. Hemen A'dan başladığımız için denk geldi. Denk gelmeyebilirdi. Bu tarz sorular biraz daha işlem kalabalığı olsun diye sorulmuş sorular. Bunlar bize zaman kaybettirmek için sorulur. O yüzden hızlı şekilde çözeceğiz. Zorluğundan dolayı değil de böyle yazmak zorundayız ya teker teker, ondan dolayı, tamam. Şimdi biraz daha bunu birleştirerek artık yeni nesile geçişlere bakalım, tamam mı? Aşağıda demiş bir otelde dört farklı oda ve kapı numaraları verilmiştir. Tamam. Oda fiyatları kapı numaralarının çarpan sayısı ile çarpılarak belirlenmektedir. Yani üç tane çarpanı varsa mesela kırk sekiz çarpı üç gibi, tamam mı? Ve en pahalı oda suite oda olarak bir, e, belirleniyormuş arkadaşlar. Buna göre hangisi suite odadır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyorum. kırk sekizin çarpan sayısı denildiğinde normalde ben bunu teker teker yazmam gerekir ama şöyle bir şey yapabilirim. Yani kırk sekiz sayısını biz ne olarak düşünebiliriz? kırk sekizi şöyle yazalım. kırk sekizde neler var? bire kırk sekiz, ikiye yirmi dört, üçe on altı, dörde on iki, altıya sekiz. Yani şurada toplamda kaç tane çarpanımız var bizim? on tane. kırk sekiz çarpı on buradaki suite oda olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama dört yüz seksen liralık bir fiyatı varmış. elliye geldiğimizde elli sayısı içinde yine bir çarpı elli, iki çarpı yirmi beş, beş çarpı on. Yani altı tane bu şekilde sayımız var. beş çarpı elli çarpı altıdan da burası da üç yüz T L'lik bir odaymış. elli dörde geldiğimizde elli dört sayısı bir çarpı elli dört, iki çarpı yirmi yedi, üç çarpı on sekiz şeklinde. dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya geldik. altı çarpı dokuz, elli dört, yani sekiz tane sayımız varmış. elli dört çarpı sekiz, bu da ne yapar? elli ile sekiz çarpsam dört yüz, sekiz ile dört çarpsam otuz iki, yani dört yüz otuz iki sayısı olur. altmış bir kolay çünkü altmış birde bir ve altmış bir var. iki tane sayımız var. altmış bir çarpı ikiden de yüz yirmi iki. Buradan da doğru cevabımızın yani suite odamızın kırk sekiz numaralı oda olduğu söylenebilir. Geldim onuncu soruya.
Kenar uzunlukları demiş. Santimetre cinsinden doğal sayı olan K L M N dikdörtgenin alanını vermiş bana yüz yirmi santimetre kare olarak ve demiş ki buna göre dikdörtgenin çevresi için kaç farklı değer hesaplanabilir diye sormuş. Yani çevre hesabı için yine aynı şey, bakın soruda benim yapmam gereken şey bunun çarpanlarını yazmak. Yani bir çarpı yüz yirmi, iki çarpı altmış, üç çarpı kırk, dört çarpı otuz, beş çarpı yirmi dört, altı çarpı yirmi, sekiz çarpı on beş, on çarpı on iki. Bunların hepsini yazdığımızda bunların toplamları arkadaşlar, ee, toplamlarını alacağım. Yani kısa kenar ve uzun kenar şeklinde düşünebiliriz. Kısa kenar artı uzun kenar şeklinde. Burada kaç tane farklı değerimiz var? Bakın bunları topladığım zaman yüz yirmi bir. Bunları topladığım zaman altmış iki, kırk üç, otuz dört, yirmi dokuz, yirmi altı, yirmi üç ve yirmi iki. Hepsi birbirinden farklı. Farklı dediği için bunlara bakmam lazım. Belki de aynı çıkacaktı. O yüzden kontrol etmekte fayda var. Kaç tane sayımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sayımız varmış arkadaşlar. Yani sekiz farklı değerimiz vardır diyebiliriz. Geçiyorum on birinci sorumuza. Yukarıda bir doğal sayının tüm pozitif, e, çarpanları küçükten büyüğe yazılmıştır denilmiş. Bakın önemli. Küçükten büyüğe doğru yazılmıştır. Ve kaç tane var burada? beş tane çarpanımız var. Bu çok önemli arkadaşlar. Tek sayıda olduğu zaman aklımıza gelmesi gereken önemli nokta neydi? Altını çizelim tekrardan. Bir sayının karesi olarak yazılması lazımdı bunun. Buna göre bu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu durumda ben şu iki seçeneği hemen elerim. otuz altı ve on altıya bakarım. Yani otuz altı altının karesi olarak yazılabildiği için tek sayıda çarpanı vardır. on altı da dördün karesi olarak yazıldığı için tek sayıda çarpanı vardır. Hangisi uyumlu bunun için? on altı. Bakın bir ile on altı, iki ile sekiz, dört ile dört. dört iki defa yazılmayacak. Ortaya bir defa yazacağız. Yeterli olacak. Doğru cevabımız da bu durumda ne oluyormuş? on altı oluyormuş. otuz altının arkadaşlar yedi tane çarpanı vardır bu arada. Tamam mı? Bunlar çok kullanılan sayılar. O yüzden böyle çözdükçe bunları böyle hafızada bir köşeye atarsanız sizin için daha faydalı olur. Daha sonraki sorularda defalarca karşılaşacaksınız. Her seferinde bunları bu şekilde yazmak zorunda kalmayın. Tamam mı? kırk sekiz mesela çok kullandık. Biraz önceki soruda da kullandık mesela. Hemen burada kırk sekizi görüyorsunuz. Burada yine kırk sekiz tane yolcudan bahsediyor. Mesela bu soruyu çözerken kullandığım kaç tane çarpanı var abi bunun? iki, dört, altı, sekiz, on tane. Ve bu sıraya geldiğim zaman da yine ben bunu kullanacaksam on tane yapıştırır geçerim. En basit mantıkla baktığınız zaman her soruda karşınıza geldiğinizin en güzel göstergesi, tamam mı? kırk sekiz yolcu ile ilk duraktan yolculuğa başlayan bir minibüsten her durakta kalan yolcu sayısının pozitif çarpan sayısı kadar inmektedir diyor.
Yani elli dört, kırk sekiz tane yolcumuz var. Birinci durakta, ikinci durakta, üçüncü durakta, dördüncü durakta ve beşinci duraktaki yolcularımızın ne olacağını, yani bize en son neyi sormuş? Beşinci durağa geldiğimizde e, kaç kişinin kalacağından bahsetmiş. Hadi bakalım. kırk sekizin arkadaşlar biraz önce yaptığımız gibi on tane çarpanı vardır. Dolayısıyla arkadaşlar çıkarttığımız zaman bunu, yani birinci durakta çarpan sayısı kadar eleman inecek diyordu ya. on tane çarpan olduğuna göre onu çıkardığımız zaman geriye otuz sekiz kaldı. Şimdi otuz sekiz sayısının çarpanlarına bakmanız lazım. Burada bir ve otuz sekiz, iki ve on dokuz. Başka da sayımız yok. Yani dört tane. Dolayısıyla burası otuz dörde düşecek. otuz dörtte de yine bir ve otuz dört, iki ve on yedi şeklinde yazılabilir. Bunda da dört tane. Çıkardığımız zaman otuz sayısı. otuza dikkat edin. Çok kullanılan sayılardan bir tanesi de otuz. bir ve otuz, iki ve on beş, üç ve on, beş ve altı, sekiz tane sayımız var. Başka var mı arkadaşlar? Yok. Bunlar da terse dönecek sonuçta. Bu sekiz tane sayıyı çıkardığımız zaman da ne kalacak? yirmi iki kalacak. Bu yirmi iki için de yine bakın bir ve yirmi iki, iki ve on bir şeklinde yazdığımızda bitti. Yani dört tane de bunun için var. dört taneyi çıkardığımız zaman da son durakta on sekiz kişi kalmış olması gerekiyor. Geliyorum on üçüncü soruma. Yukarıda bir tam sayının çarpanları küçükten büyüğe doğru yazılmıştır diyor. Kaç tane çarpanımız var? altı tane çarpanımız var. Küçükten büyüğe yazıldığına göre arkadaşlar hiç düşünme. Buraya ikiyi yerleştir. Sonra bakın üç, burası dört, beş. iki tane değer alabilir. Ondan sonra da C geliyor. Buradaki değeri ben bildiğim için küçükten büyüğe doğru da yazıldığını söylediğine göre çarpan ağacı yöntemi, bizim e, gökkuşağı yöntemimiz vardı. Gökkuşağı yöntemini kullanabiliriz. Yani iki kere altı bizim sayımız on ikiymiş. Demek ki burası on ikiymiş. Buradaki de üç çarpı dört olması gerekiyormuş. Demek ki buraya yazılması gereken sayımız da dörtmüş. Benden istediği şey A çarpı B. Yani iki çarpı dört eksi on iki. iki çarpı dört sekiz. on iki çıktığı zaman da eksi dört sonucunu buluruz. Doğru cevabımız da C seçeneği olur. Ve geldik son sorumuza. Demiş ki Talip amcanın kenar uzunlukları bir metreden e, büyük birer tam sayı olan üç yüz metrekarelik bahçesi varmış. Bakın bir metreden büyük olduğunu söylüyor. Yani normalde şöyle üç yüz metrekareyi aldığımda ben bunun çarpanlarını yazarken biri üç yüz yazıyorum ya, bunu alamazsın demeye getiriyor. Şartlar bizim için önemli arkadaşlar. Şu anda şart sundu bana. Bu şartı sağlamayı hemen dikkat edeceksiniz. Tamam mı? iki çarpı yüz elli, üç çarpı yüz, dörde bölündüğü zaman yetmiş beş, bu şekilde devam eder bu. Benden istediği şey ne? Bu bahçenin içine kenarlarına paralel olacak şekilde kare şeklinde bir kümes yapılacağına göre kümesin alanı en fazla kaç metrekare olabilir demiş. O zaman bu çarpanların birbirine en yakınlarını bulmam lazım. Sebebi çok basit.
Bir kenar uzunluğunu en fazla alacaksanız, içine yerleştireceğiniz en fazla alacaksanız her iki kenarı da uyumlu olması lazım bunun. Yani şunu demek istiyorum. Ya hocam ben burada bunu almıyormuşum. Tamam eyvallah. O zaman yüz elliyi alayım desem alamam. Çünkü bir tarafta yüz elli santimlik, yüz elli metrelik bir uzunluk varken diğer tarafta yüz elli metrelik uzunluk olmadığı için kare şeklinde bir görüntü elde edemezsiniz arkadaşlar. Bu yüzden, tamam mı? O buna göre en yakınları alıp küçük olana göre kenar uzunluğunu söyleyeceğiz. O zaman ben burada devam edersem eğer hangi sayıya kadar gitmem gerekiyor? on beş çarpı yirmiye kadar. Bakın on beş çarpı yirmi. Bundan daha büyüğü var mı? Yok. Yani daha birbirine yakını var mı? Yok. O zaman buradaki sayılarımız on beş ve yirmi olarak en yakın olduğunda ben hangi kenar uzunluğunu kabul edeceğim? on beşi kabul edeceğim. Yani burada dikdörtgenin içerisine yerleştirebileceğimiz kareyi ele aldığımızda bu karenin bir kenar uzunluğunun ne olacağını söylemem gerekiyor. on beş olacağını söyleyeceğim. Yani on beşe on beş. Dolayısıyla bunun karesi de bir e, kenar uzunluğu on beş olduğuna göre alanını verir bize. Yani iki yüz yirmi beş metrekare olması gerekir bu soru için. Tamam mı? Kazanım kavrama testinin çözümlerini yaptık. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.